Bakırlı spiraller vücudumuzda nasıl çalışırlar? Bakırlı spirallerin pek çok çeşitleri var. Şekilsel olarak çeşitleri var. Bakır yavaş yavaş vücuda salınarak spermle yumurtanın birleşmesini ama çoğu zaman da birleşse bile döllenmiş olan yumurtanın rahimin içine yerleşmesini engeller. Böyle bir mekanik olarak engelleyen bir geri dönüşümlü korunma yöntemidir. Taktığımız anda koruyucu etki başlar, çıkardığımız anda da koruyucu etki çıkar. Bakırlı spiraller genelde işte T şeklinde olan bu çeşit spiralleri biz rahimin içerisindeki bu boşluğa yerleştiririz. Rahim ağzı kanalından da ipi vajinal boşluğa uzanır. Ki biz yerinde mi değil mi bu spiralin ipine bakarak, çünkü vajinanın içinden baktığımızda gördüğümüz kısım şu kadarlık bir mesafedir. Sadece ipini görebiliriz. Rahimin içindedir ama vajinanın içinde değildir. Ultrasonda görebiliriz ve vajinadan baktığımızda sadece ipini görebiliriz. Süreleri genellikle 5 ila 10 yıldır. Bu içindeki bakırın salınım sürecine bağlıdır. Çıkardığımız anda da dediğim gibi koruyucu etki ortadan kalkar. Geri dönüşümlü yöntemlerden en sevdiğimdir. Bu farklı bir çeşit bakırlı spiral T şeklinde. Bunun en güzel tarafı şu kanatlarının çok yumuşak olması, kesinlikle delmez, batmaz. Bu kanatlar ne işe yarar? Kayıp düşmesini engeller. Rahimin içerisinde tutar spirali. O nedenle gereklidir. Onun için benim en tercih ettiğim bu Hollanda üretimi çok güzel bir spiraldir. Bunu kullanıyorum hastalarımda.